Anlaşacaksan babayla ve geleceğim para dolu çantayla Bu ara telefonlar meşgul Şirketler ve birçok bankayla Instagram'dan seçtiğim sürtükleri gezdir Bodrum Antalya Sabah silah patlattık akşama patlattık şampanya Tetik düşürdüm ardı ardına Memurlar vardı farkıma Babamın gözüne değil 15'imde girdim ben gözaltına İki tane yatırımım mevcut biri erkete biri altına Bodrum blok yani blok boys Çıktık Bodrum Evet maalesef içindeyim 15 yaştan beri bu işlerin kardeş Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres Motor kap, plaka kap Kazırladık ya diğer kardeş 4-5 kardeşle geldik mekana dört taraftan ateş Eskide kaldı çünkü babalar para yapmalıydı Hızlı paraya koşturup kırmızı maviden kaçmalıydı Bana soran hepsi saçmalıktı Pisliği sen ayak çarptırıydı Ondan baba patlatmalıydı Hedef gözetmeden Altına koyarım senin iki kere düşün benim adımdan söz etmeden Koştururken patlattığım için çıktı mermiler hep yörüngeden İşi devirdik görünmeden O yüzden anlamanan normal En güvendiklerine en güvenli yerde etrafını rülmeden Spotify'dan gelen nakitleri hiç düşünmeden yatırdım hemen e, İzmir'e girişte alındık, babalar alışkın mezarete. Mevzu baba yattı erkete, maskeyi taktı geçti harekete Biz varsak vardır arbede, Bodrum blokçete Evet maalesef içindeyim, 15 yaştan beri bu işlerin kardeş Bıraktım babalara ince ayrıntılı adres Motor kap, plaka kap, kazırladık yadigar ardeş 45 kardeşle geldik mekana, dört taraftan ateş